71 milyon dolara mal olan çeviri hatası. Willy Ramirez vakası. Tüm çeviri projeleri önemlidir. Her biri bir hayatı, bir toplumu, hatta bir kültürü etkileyebilir. Ancak öyle bir çeviri türü vardır ki onun hatası ölüme yol açabilir. O da medikal çeviri. Medikal çeviri, adından da anlaşılacağı gibi tıp dünyasında kullanılan belgeleri, raporları ve bilgileri bir dilden diğerine aktarır. Bu çeviri türü yalnızca kelimelerin çevrilmesi değildir. İnsan hayatı üzerine doğrudan etkisi olan, teşhis ve tedavi süreçlerinin tam anlamıyla anlaşılmasını sağlayan kritik bir köprü görevi görür. Medikal çeviri, tıpkı tıbbın kendisi gibi hassas ve hayati bir sorumluluk taşır. Yanlış anlaşılan bir kelime, bir hayatın dönüşümüne neden olabilir. Yanlış bir çeviri bir hayatı sonsuza dek değiştirebilir, hatta sonlandırabilir. Tıp alanında yapılan çeviriler, tıbbi raporlar, teşhisler ve tedavi süreçlerinin doğru anlaşılmasını sağlar. Bu çeviri türü, tıp uzmanlarının, hastaların ve sağlık sisteminin birbirleriyle doğru ve etkili bir şekilde iletişim kurmasını mümkün kılar. Peki bu iletişimin hataya yer bırakmayacak şekilde yapılması neden önemlidir? Bunun cevabını yaşanmış bir olayda 71 milyon dolara mal olan ve hayatları sonsuza dek değiştiren bir çeviri hatasında buluyoruz. Willy Ramirez vakası. Willy Ramirez 18 yaşında Küba asıllı bir Amerikan vatandaşıdır. 22 Ocak 1980 günü bir arkadaşıyla birlikte arabayla dolaşırlarken birden şiddetli bir baş ağrısı çekmeye başlar. O sıralarda kız arkadaşının evine yakın oldukları için hemen buraya doğru seyreder. Nitekim eve varır varmaz bahçeye yığılır ve kız arkadaşının annesi ve daha sonra gelen ailesinin eşliğinde hastaneye kaldırılır. Acil servis doktoru çeşitli tetkikler uygular ancak aynı zamanda bir basketbol oyuncusu olan bu sağlıklı gençte bu şiddetli ağrıyı açıklayabilecek hiçbir bulguya rastlayamaz. Aileye danışmaya karar verir ve işte ne olursa o zaman olur. Aile, Willy'nin o gün yeni açılan bir restoranda yediği hamburgerden zehirlenmiş olabileceğini anlatmaya çalışır. Fakat ne yazık ki ne Willy'nin ne de kız arkadaşının aile üyeleri iyi düzeyde İngilizce konuşamamaktadır. Nitekim annenin İspanyolcadaki intoxicado, yani bir kişinin yiyip içtiği bir şeyden zehirlenmesi anlamına gelen kelimeyi doktor, İngilizce'de alkol veya uyuşturucu dolayısıyla kendinden geçme anlamına gelen intoxicated kelimesiyle karıştırınca olanlar olur. O sırada anlatılan başka şeylerden dolayı doktor, hastanın kız arkadaşıyla tartıştığı için uyuşturucu aldığını ve bir aşırı doz vakasıyla karşı karşıya olduğunu düşünür. Oysa o sırada Willy beyin kanaması geçirmektedir ve hastanede bunu görüntüleyecek cihaz da bulunmadığı için bu durum ancak günler sonra anlaşılır.
Ne yazık ki artık çok geçtir ve Willie hayatının geri kalan kısmını kısmi felçli olarak sürdürmek zorunda kalır. Olayla ilgili açılan davada mahkeme aileyi haklı bulur ve hastane 71 milyon dolar tazminat ödemek zorunda kalır. Bu, o dönem için rekor sayılabilecek bir tazminat tutarıdır. Ancak başarılı bir genç sporcunun hayatı karşısında bunun hiçbir değerinin olmadığını tüm kamuoyu kabul eder. Bu yaşanmış örnek, medikal çevirinin ne kadar kritik olduğunu çarpıcı bir şekilde gösteriyor. Her yanlış çeviri geri döndürülemez sonuçlara yol açabilir. Medikal çeviride uzmanlık, deneyim ve titizlik şarttır. Profesyonel çeviri hizmetleri bu gibi hataların önüne geçmenin en güvenilir yoludur. Medikal çeviri sadece kelimeleri doğru çevirmek değildir. Aynı zamanda bir hayatı kurtarmak ya da sonsuza dek değiştirmek anlamına gelebilir. Bu yüzden hayatınızı ya da sevdiklerinizin hayatını emanet ettiğiniz çevirilerin doğruluğundan emin olun. Bu vakalardan biri olmamak için medikal çeviride uzman ekiplere sahip, kalite belgeli ve deneyimli kurumsal çeviri firmalarıyla çalışmaya özen gösterin.